Efendim biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinde av yapıyoruz. Her yerine gidiyoruz. Şimdi o avı yapmak için öncelikle böyle benim en güvendiğim, bana göre en iyi, en güzel av bayine geldim. Bakın bana göre diyorum. Girelim. Burada da bir kardeşim var. Oo.
Derya abim hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Vallahi şimdi önce bizi davet etti. Çok güzel bir yerde av yapacağız dedi. Vallahi şimdi onun detaylarını ve kendisini de bir tanıtsın. Ondan alalım.
Derya abi ben on beş yıldır burada çalışmaktayım. Adım Bekir Telci. Ee, işte elimizden geldiğince balık meralarına gidip balık avlama, av, balık avı yapmaya çalışıyoruz.
Çalışıyorsun.
İşte buyur istersen gel. Bizim biz, bizi bu, bu akşam İstanbul Balat'ta e, tekneyle çok güzel bir av yapacağız.
Gelelim bakalım. Bu akşam bizi nereye götüreceksin? Sen ondan bir bahset. Oh. Bakalım hadi detayları da biraz sonra alalım. Hadi gelin. Ee, efendim. <laughs> Hazırlamış her şeyi kardeşim benim.
Evet abi, dünden beri hazırlıklarımı yapıyorum.
Evet. Şimdi nereye gidiyorduk? Balat'a gidiyorduk değil mi? Balat'a ava gidiyoruz. Balat'ta ava giderken e, avlanmayalım da abi. Biz Balat'ta ava gidelim.
Yok abi, her şeyimiz hazır.
Şimdi bunlar bunları sen dün biz konuştuktan sonra hepsini hazırlamış Bekir kardeşim. Peki Bekir, e, ne yapacağız bunlarla? Böyle bir tanesini çıkar da bize bir anlat.
Şurası U V olanlar, bu tarafta glow olanlar. Ee, biz genelde şimdi hava durumuna göre, suyun durumuna göre değişik e, e, sistemler deniyoruz. Şimdi su güzel olduğunda, açık olduğunda, berrak olduğunda U V kullanıyoruz. Eğer biraz çamurlu ve bulanıksa o zaman glow kullanıyoruz ki balığın gözüne böyle çarpsın, dikkatini çeksin.
Hedef balık ne?
Çinekop, lüfer, sarı kanat.
Şu anda Balat'ta onu Balat'ta değil mi?
Kısmetimize ne gelirse.
Balat.
Tabii ki tabii Balat'ta.
Balat'ta diyor Balat.
Balat'ta evet. Balat'ta. Şöyle açayım ben takımımızın birini.
Kaçlık bir misine var burada?
Bunda şu anda yirmi altılık florokarbon F G misinamız var. Şöyle gösterelim takımı.
Hmm, hırsızlar dolu.
Tabii iki, bir tane e, jiket, iki tane hırsız. İstavriti filoto kesip güzelce yerleştiriyoruz iğnelerimizi. Ondan sonra balığın ağzına layık bir şekilde gönderiyoruz.
Peki buna daha başka bir kurşun herhangi bir şey takıyor musun?
Hiçbir şey yok.
Sadece böyle.
Yani bizim e, Haliç bildiğiniz gibi havuz gibi bir yer olduğundan dolayı akıntı yok, rahatsız tekne sallantısı yok. Çok rahat av yapabileceğiniz bir yer. O yüzden de bunun ağırlığı yeterli. Direkt tabii ister tercihimizdir el oltasıyla tutabilirsiniz. İsterseniz herhangi bir bot kamışı, tekne kamışıyla rahatlıkla tutabilirsiniz.
Peki şimdi hemen şunu sormak istiyorum ben. Şöyle yapalım şunu değil mi? Sen de gör. Şimdi ben şunu sormak istiyorum sana.
Kaç tane balık yakalarız? Bu, bugün saat iki saat av yapacağız. Değil mi? iki saatte kaç balık avlarız?
Abi ben bir elli tane yakalarım ama seni bilmem.
Vay, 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 bunu görün. Tamam, hadi bakalım. O zaman çıkacağız. Şimdi buradan do, e, doğruca Balat'a gideceğiz. Balat'ta kim bekliyor bizi?
E, Mehmet Kaptan bekliyor.
Tamam.
E, teknemiz hazır. Teşkilatı da zaten hazırlamıştır. Şimdi haber verdi zaten bana bir yarım saat evvel, abi buyurun gelin her şey hazır diye.
Tamam. Oh.
Çayımız da hazır.
Oh, daha ne olacak abi? Çay varsa zaten gerisi boş.
Yeter.
Aynen. Şimdi bunlara kurşun bağlamıyoruz. Ee, önce istavrit tutacak mıyız? Yoksa
İstavriti hazır alacağız ama aynı zamanda yemimiz böyle balık yoğun oldu. Bitmeye yakın geldi böyle, hani biraz yem lazım bize. Hemen olduğumuz yerde şıp şıp takım dediğimiz böyle uzatma dört metre göl kamışını indiriyoruz. Sadece dört metre beden, balık vuruyor, yakalanıyor, kaldırıyorsun, eline geliyor. Motor sarma, makine sarma, öyle derdin de yok.
şimdi tekne kamışınla mı bunları yapıyoruz yoksa?
Tabii tekne bot kamışlarıyla yapabiliyoruz. Yalnız biraz hassas olması lazım. Böyle şimdi büyük balık, mercan, işte sinarit gibi balıklar için değil de daha çok işte çinekop gibi, e, lüfer gibi balıklar olduğu için avımız daha hassas kamış lazım. Hani çok böyle kalın olursa balığın hassasiyetini, vuruşunu anlayamayız.
Peki. O zaman ne diyoruz? Rast gelsin değil mi?
Rast gelsin.
Rast gelsin efendim. Şimdi demiştik ya, Bekir'le konuştuk. Bekir dedim ki hadi bakalım takımlar hazır, gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Mehmet Kaptan var, onun yanına gidiyoruz dedi. Mehmet Kaptan'ın yanında bir de bonus geldi.
Her zamanki adresimiz.
Evet.
<laughs> Evet abi. Şimdi, şimdi baba güzel bir meraya getirdi kaptan bizi.
Ben bonusum.
Ama şimdi e, burada ne yakalayacağız bir söyle bakalım. Gündüz konuşmuştun.
Çinekop, e, lüfer.
Yok, ben senin oltanı ellemem, sen benim mikrofonumu elleme abi.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi. <laughs> Çinekop, belki lüfer. Kısmetimize ne gelirse, ama lüfer de var tabii işin ucunda.
Var değil mi?
Kofana bile de gelebilir yani.
Ağırlık çinekop, çinekop sarı kanat. Ağırlığımız çinekop sarı, sarı kanat.
Tamam.
Kısmete işte lüfer de denk geliyor arada.
Ha, geliyorsa geliyor.
Böyle
Nasibimiz varsa.
Şimdi
bazılarına levrek de denk geliyor.
Levrek denk gelebiliyor.
Suyun üstünde gezerken.
sana mı
Kırlangıç.
Onu karıştırma abi.
levrek tekiyor ya?
O,
Levrekçi yanındaki
Arkadaşlar.
o onu karıştırma abi.
arkadaş.
Nasıl oluyor abi ya?
Abi arada geliyor işte.
Neye kısmet? Ne?
Rabbim ikram ediyor diyelim abi. <laughs> Yani.
Ha, öyle diyelim, tamam. Yemlerimiz bunlar, filoto çıkacak öyle mi?
Filoto keseceğiz. Kestikten sonra biraz onları böyle yatırırız. Kendine gelir, böyle kayış gibi olur. Ondan sonra atarız.
Bir bakalım bir bakalım nasıl yapacaksın. Hadi bir tek tek bir bunları bir görelim nasıl olacak.
E tamam.
Nasıl yapacağız?
Ben hemen
Nasıl gidecek? Vay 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 vay. Oo!
Şov şov.
<laughs> Mehmet Şov.
Yok estağfurullah.
Vallahi Mehmet tamam ya.
Hacı buyur bari, o kadar biledin.
Kaptan.
Yok abi yok yok estağfurullah.
Yok yok buyur buyur.
<laughs> Yok yok.
Abi herkesin herkesin farklı bir yem kesi şekli var.
Filatoları çıkaralım diyorsun.
Evet, kimi kuyruktan girer.
Ben genelde kafa bölümünden giriyorum. Şu şekilde çıkartıyorum. Yani hemen hemen bir parmak genişliğinde.
Baba biraz şey getireyim ben, bunu biz yeriz ya. Niye bunlar öyle de, <laughs> ne kadar filato çıkardım be abi.
Abi var. Tava teşkilat hepsi var. Balık yoksa yemi biz yiyeceğiz abi.
Var değil mi? <laughs> Evet bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, filato çıktı.
Yemimiz budur abi. Filato bu.
Şimdi nasıl takacağız bir de bir de onu göstersen de bize şimdi.
Torbanın içinde. Takımı çıkartıyorum abi hemen.
Aynen.
O konuda Bekir Bey çok profesyonel.
Oh ey koçum be, şunlara bak be, değil mi?
Şimdi bugün sana gösterdiklerim.
Bunlar değil mi? Şimdi burada ne atıyoruz? U V mi atıyoruz yoksa
Şu anda su güzel. U V yeterli. Fos, Glove'a gerek yok.
yeterli mi?
Aynen.
Tamam. Aynen.
Hep böyle.
Yağmur yağdığı zaman onun peşine biraz bulanıyor su. O zaman daha çok e, Glove'a geçiyoruz.
Glow istiyor. Tamam şimdi.
Evet.
Şuna bir bak, böyle bak. Tek tek bir göster onu, nasıl olacak, nasıl takacak onu.
Şimdi ilk kuyruk tarafından giriyoruz.
En üstteki iğneyi değil mi?
Evet, Mehmet'in düzelttiği taraftan. Şöyle işliyoruz abi, şöyle dikiş atıyoruz.
Tamam, oho.
Ey maşallah.
Baba baba baba.
Şöyle. Ondan sonra diğer iğnemizi alıyoruz, sıradakini. Sadece sapla çevir bırak.
Tek.
Bu kadar. Hiç eti böyle çok parçalama.
O boşta mı?
Tabii yok, bunu da takacağız.
He.
Bunu da aynı şekilde sapla çevir bırak.
Of of of. Buna ben bile atlarım mı? <laughs> İyi hadi bakalım. Rast gelsin o zaman, ne diyoruz?
Bu senin oltan,
Hadi herkese.
Şimdi ufak ufak atıyoruz.
bu, bu senin oltan abi, hadi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım herkese rast gelsin.
Hadi hemen. Orada uçta. Kedi tırmaladı demin.
Evet, kediyle oynadı.
<laughs>
Kediyi oynattı bunu.
Bekir abi sen şey yap, kulacı say biliyorsun.
Tamam.
Kaç kulaçta? Söylemeyelim ya.
Şu an yok fark etmez yani biz zaten gelen herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz balık tutmaları için.
Yok yok şey için diyorum, hani bunu duyarlar. Herkes aynı kulaca gider.
Hiç sıkıntı yok abi, hiç sıkıntı yok. Herkes kendi nasibini tutuyor.
Değil mi?
Yani aynı teknenin içinde dört kişi av yaparken bile adam yani iki tanesi çok iyi balık yakalıyor. İki tanesi yakalayamıyor. Bu tamamıyla beceri işi. Genelde biz on bir on iki kulaç aralığında balığı yakalıyoruz. Deniz suyu hala sıcak, soğumadı.
Aynen, sen tut. Ben sayayım.
Su soğuduğu zaman balık dibe yatacaktır. Şu anda hala sıcak olduğu için balık orta sularda geziyor.
Bak şimdi bak. Şöyle kulacı ayarlıyor değil mi?
Evet.
Evet abi, kulacı ayarlıyoruz.
Tam kulaç.
Abi keşke e, renkli şey verseydik. Söyle ne derler? E, ip verseydik. O zaman kulaçlar belli olurdu değil mi Bekir?
Evet, e, renk değiştirini takarsak on metrede bir zaten renk değiştirdiği için metreyi daha rahat ölçeriz. Ama olsun abi. Kulacı bir kere ayarlıyoruz, işaretliyoruz.
Bir kere ayarlayıp işaretlediği zaman bir daha kulaç bozulmuyor.
Ondan sonra daha tırnak var ya makinenin üstünde, oraya taktık mı iş bitti.
Aynen.
Garanti diye bir şey var mı?
Yok abi.
Değil mi abi? Balığın garantisi olur mu ya?
Öyle bir şey yok. Yok abi, imkansız.
Ha?
İmkansız. İmkansız.
Garanti, garanti diyorum ben.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Ben garanti diyorum. Ya bir de bir şey söyleyeceğim sevgili izleyiciler.
Nasibimiz var.
Balık tuttuğumuz yerin şu manzarasını biraz sonra bir, bir göstersene Cem. Manzarayı bir görsün insanlar. Yani inanılmaz bir yerde balık tutuyorlar. Sonra da balık tutamayınca bık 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 ediyorlar. Hiç etmemeleri <laughs> lazım abi. Şu manzarayı görmek yeter vallahi.
Kesinlikle abi.
Derya abi bak yanımızda da teknelerin bak e, sol tarafta yine görebilirsin yani balıkçıları.
Oo, bak her taraf tekne vallahi. Şurası Deniz Hastanesi değil mi?
Evet.
İşte o.
Üst tarafı, üst tarafı deniz hastanesi der abi.
Tamam.
İşte orası neresi biliyor musun? Benim doğduğum yer.
Neresi abi?
O Deniz <laughs> Hastanesi benim doğduğum hastane abiciğim.
Hay maşallah. Anılar diyorsun abi.
Ya ben burada o zaman <laughs> falan. Nerede be abi? <laughs>
Derya abi senin olta hazır.
Tamam abi ben gidiyorum, ben başlıyorum abi hadi. Hadi rast gelsin abi.
Hadi size rast gelsin abi. Hadi rastgele abi.
Evet geliyor geliyor.
Geliyor mu?
Oo.
Oo, hadi.
Bak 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 bak.
Oy maşallah. Sarı
Maşallah be.
Hoppa!
kanada bak be.
<laughs> Bak bak
Yavrum benim.
Kenar.
güzelliğe bak bak. Maşallah maşallah. Hadi devam değil mi?
Tam çinekop.
Güzel değil mi?
Tam çinekop abi. Tam ideal çinekop.
Tam çineko. Aynen.
Tam çinekop abi. Maşallah maşallah.
Güzel.
Oh oh. Ya oltada neymiş be abi? Ha?
Hı?
Vallahi.
Affetmez. Kudu.
Aydın abi oradan kova versene.
Evet.
Mehmet Kaptan aldın galiba balığı.
Kaptan. Oh maşallah be geldi be.
Uçan balık.
Ama bu bizimki, bu biraz sarı kanat oldu işte.
Uçan balık.
Değil mi?
E işte. Bir tık, bir tık.
Bu sarı kanat.
Şu ses var ya, şu ses. Tık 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 tık. <laughs> Baksana şey, zoka iğnesini.
Komple almış abi.
Oho, ameliyat edeceğiz.
<laughs> Maşallah be. Hey maşallah be.
Maşallah maşallah. Yalnız takımlar o biçim çalışıyor baba.
Değil mi? Takımlar çok iyi
O biçim çalışıyor.
Yavrum.
çalışıyor.
Hakikaten yani.
Gerçekten çalışıyor.
Laf olsun diye söylemiyorum ama o biçim çalışıyor.
Aynen aynen. Abi kim yaptı onu ya?
Hakikaten.
Kim yaptı o takımı ya?
Yapma, yapma Derya abi.
Yapma Brutus.
<laughs>
<laughs> Maşallah be, maşallah be.
Hop. Bak
O masaya düşmeyecek.
Az kalsın oraya düşecekti.
beni sever. Beni sever abi. Hiç yormaz. Güzel bir çinekop. Bu ne ya?
Yanak yana.
Var mı be? Boş ver be.
Bu nedir ya?
Şuna bak be.
Bu nedir ya?
Ya nedir bu ayıp ya?
Ben bir şey yapmadım abi.
Vallahi <laughs> ayıp ya.
Ben masumum.
<laughs> Abi hayırdır ya?
Vallahi ayıp ya. Şuna bak ya.
Aşağıda mı takıyorsun?
Abi nasıl bir şey ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptın? Dalgıç mı koydun aşağıya?
<laughs>
He?
Ya arkadaş bir de iğnelerimi beğenmiyor.
Aşağı dalgıç koydu, dalgıç.
Bak çifter çifter alıyor büyük olunca.
Allah, şuna bak abi.
Helal olsun sana.
<laughs>
Maşallah ya.
Yalnız balık böyle kıskanıp da hani bir zokaya iki tane balık böyle saldırıyorsa iyi balık girmiş içeri.
Evet evet. Diyorum ya.
Yani bu poyrazlardan sonra hakikaten iyi balık girmiş içeri.
Şeytanın
Belki de geliyor. Uçan balık.
Hoppa be.
Oo maşallah.
Uça uçtu.
Uçan balık. Uçuyor abi. Bizim balıklar uçuyor abi. Bu güzel bir sarı.
Efendim Fatih.
Güzel değil mi o?
Güzel abi.
Maşallah.
Daha iyileri benim olsun değil mi?
İnşallah.
Vallahi Fatih kısmetlisiniz.
Cümlesinin olsun.
Felaket balık var.
Cümlesinin olsun abi. Maşallah.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ayıp ya.
Ne yapayım abi?
Tamam kendin olta yaptın bilmem ne yaptın ama bu kadar da değil ki ya.
İyi. Kendime özel yaptım ama size.
He.
Size.
Bize de misafir oltası yaptın herhalde abi.
<laughs>
Bize misafir oltası, kendine normal. Oh maşallah, hadi bakalım.
Çek Can. Diyeceğim. Yok.
Cem yetişemiyor.
Can bıraktı. Beni de çek be.
Şimdi kaydı.
Abi hemen de oradan geldi.
Beni de çek be.
Bravo bravo. Şimdi de oraya bak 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 geldi. Oo kaynıyor be, kaynıyor be. Cem sende var mı bir şey?
Bak maşallah. Cem.
Oo.
Akşamdan beri kızım diyor ki, baba diyor ne zaman yayınlanacak? Ne zaman göreceğim ben seni? Çok merak ediyor. Havalar da biraz serin diye balığa da getirmiyorum kızımı. Ama inşallah bu havalar böyle biraz daha yumuşak giderse onu da getireceğim balık. Çok seviyor balık tutmayı.
Maşallah.
Çok güzel balık. Şöyle.
Yok, ben çok büyük keyif aldım.
Vay. Hadi be kardeşim be, hadi be.
<laughs>
<laughs> Tanıyor lan tabi balıklar bunu. <laughs>
Abi evet. Özel bir iletişimimiz var.
Evet Cem hadi bakalım. Hop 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 al içeri. Aman be oğlum be.
Oy maşallah maşallah maşallah.
Oy maşallah be. Ne
Bravo Cem.
Hadi
yaptın be?
Ne
rast gelsin, rast
Hadi
yapalım be?
gelsin.
rast gel
Yakaladık
Hadi
sonunda be.
yine. <laughs> Sonunda
<laughs> Vallahi.
şeytanın bacağını kırdın hadi.
vallahi.
Hadi.
Bak.
Ya al işte gördün mü ya?
Durdurmayın beni mübarek.
Ayda.
Ama lütfen yapma ya.
Küpeşteye vurdurmayacağım balık.
<laughs> Kaçtı.
Küpeşteye vurmadı hacı.
Büyüktü değil mi? He?
Vurmadan.
Büyüktü değil mi?
Büyüktü tabi abi.
Bir kilosu
Kaçan
Büyük balık
vardı.
balık her zaman büyük
abi.
Bir, bir kilosu vardı
olur abi.
Büyük balık.
abi.
Büyük balık.
Kaçan balık büyüktür abi.
Kesin kesin.
Levrek miydi yoksa?
Yok canım o kadar da değil ya.
Levrek.
Aynen. Üstü bile yürek.
<laughs>
Abi gel buraya. Bu aa demin kaçan bu değil mi?
Yanında da bak.
Dön bakayım abi, getir şuraya.
Evet. Kaçamaz. Kaçamaz.
Şuraya döndür, döndür şuraya.
Nereye kaçacak?
Şuraya. Bu kaçan demek ki kaçan bu.
Abi kaçamaz. Eninde sonunda gelecek.
Kaçın. <laughs>
Kaçış yok.
Eşantiyondan takım da aldın ama.
Evet benim takımım.
Benim tuttuğum balıkları ha bunlar tutmadı falan diye. <laughs> Bu fena fena. Bu fena, <laughs> baksana abi. Ben böyle benim tuttuğum balıkları bunlar tutamadı diye. <laughs> Bakayım.
Uçan balık.
Allah yine uçtu ya. Yine uçtu ya.
Uçan balık abi. Çok güzel bir hayvan ya.
Değil mi ya?
Çok güzel hayvan abi.
Yemesi hele.
Oo.
<laughs> Yemesi çok güzel, çok.
Abi benim ben e, iki tane kızım var abi, ellerinden öper.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Yani dört aylıkken balık yedirmeye başladık. Dört aylıktı.
Bunlara da öyle yedirdim ben. <laughs> Artık nefret ediyorlar. <laughs> bu, bu Cem'e de ben durmadan balık yedirdim. Şimdi nefret ediyor, balık yemiyor, tutuyor ama.
Yapma ya.
Neyse bari o, o kadar bari ona razıyız.
<laughs> Tutuyor ama ha. Tutması da bir şey.
Ah Cem ah.
Tutması da bir şey abi.
Oh maşallah be. Sen ne yaptın be abi, durdun durdun.
Gene
Aydın abi balığın belini kırıyorsun ya.
Evet, turna değil, pardon, bu turna değil tabii.
Ayıp.
Dön abi
gene şov.
Turna değil.
ışığa, ışığa dön suratını görelim.
Ah be işte bu be.
Şu, şu mutlu ifadeyi bir görelim abi.
<laughs>
Evet abi.
<laughs>
Evet abi.
Maşallah maşallah.
Vay maşallah. Çok güzel balık. on ikiden aldım arkadaşlar.
Aynı yerde.
on iki.
on ikiden vurdun.
on ikiden. Güzel bir sarı.
E ne oldu şimdi? Nerede bu balık?
Yukarıda abi dokuz kulaçta.
<laughs> Yukarıda ha?
<laughs>
Tamam abi. Yukarıdaysa hiç problem yok. Aşağıdaysa problem var biliyorsun.
Aşağı, aşağıya indim, yukarı çıktım.
De. Şimdi bu tabii o livarda da var. Ee, bunlar da böyle bir bir saat oldu mu ya biz geleli?
İşte aşağı yukarı.
Değil mi?
Aşağı yukarı bir, bir, bir buçuk saat.
Bir, bir buçuk saatte yakaladığımız. Hırsızlar, takımlar bunlar zaten göstermiştik en başında değil mi?
Evet abi.
Şimdi de bunlar abi.
Tek tek yaptık, el yapım hepsi.
Var ya muhteşemsin yemin ederim. Çok iyi. Bunlar böyle sarı kanatlar da var, çinekoplar da var ama sarı kanatlar burada daha çok. Ee, sonra Mehmet Kaptan o kendininkini o livara attı, canlı tutuyor.
İrileri seçti o zaten.
İrileri seçti attı abi. Hepsini biz tuttuk ama o aldı tuttu oraya. Şaka yapıyorum, hepsini o tuttu. Zaten izlediniz de kimin tuttuğu belli. Böyle de çok güzel abi. Bunlar, bunlar yok ben. <laughs> Yok ben. <laughs> Sen yine iyi ben. Bak ben habire besledim besledim. Hiçbir şey olmadı abi. Vallahi dediğin kadar varmış kardeşim.
Çok zevkli bir yer.
Tebrik ederim. Çok da güzel. Bir de manzarayı da gördün. Zaten çok da güzel bir yerde. Oturup burada çay içme keyfi bile başka bir şey yani.
Doğru söylüyorsun.
Aynen.
İşin keyfi orada zaten yani.
Değil mi? Aynen.
Yani stres atmak isteyen insanlar için birebir abi.
Aynen Mehmet.
Bütün enerjiyi boşaltabiliyorsun
Aynen. Baksana
Abi şu suya
abi.
aynen.
baksana, havuz gibi ya baksana.
O zaman e, inşallah daha güzel avlarda birlikte olacağız.
Hep beraber abi her zaman.
Tamam mı? Bugün beni ezdiler. Tamam mı? Ben bunun hıncını o bizim Bodrum'a gidince bunların hepsinden alacağım. <laughs> Efendim rast gelsin, işin şakası tabii. Hepimize rast gelsin. İnşallah daha iyilerini sizler tutarsınız.
İnşallah.